Merhaba arkadaşlar, Ege V F X'in bir diğer eğitimine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Mari yazılımını incelemeye devam ediyoruz. Dersimizin konusu Shaders, Channels ve Layers paletleri. Sağ tarafta küçük bir program mevcut. Buradan kısa yolları takip edebilirsiniz. İsterseniz şimdi dersimize başlayalım. Arkadaşlar, küçük bir grafik önümde mevcut. Shaders esasında sonucu gördüğümüz bir materyal. Channels ise bu materyali oluşturan kanallar. Örneğin diffuse kanalı sadece renkleri oluşturan, diyelim specular kanalı bu ışığın dik geldiği noktayı oluşturan kanalımız. Ve bu channel'ların içinde de layer'larımız mevcut. İstediğimiz kaplamalarla boyama işlemlerini yaparak bu layer'ları dolduruyoruz. Daha sonra bu kanalları ayrı ayrı oluşturuyoruz. Ve daha sonra da bu kanalların birleşiminde de shaders'ı görüyoruz arkadaşlar beraberce. Şimdi Mari'ye geçelim. Shaders'ı açalım. Şöyle açıldı panelimiz. Herhangi bir yere bağlamayacağım. Buraya tıkladığımda pencere sürekli açık kalıyor. Eğer tıklamazsam gördüğünüz gibi kendisini kaybedecek. Şöyle biraz daha küçültebiliriz. Daha sonra Channels. Biraz evvel bahsettiğim gibi birçok kanaldan oluşuyor. Daha sonra da shader'ı görüyoruz. Şöyle tekrar açayım. Yanlışlıkla kapandı. Bunu sağ tarafa şöyle birleştiriyorum. Tek panel haline getirdim. Ve bir de Layers'e ihtiyacımız var. Şöyle açalım. Bunu da yine bu şekilde sağ tarafa oturtalım. Bu şekilde paneli büyütüyorum. Böylece panel üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Belki Photoshop dosyası gibi de düşünebilirsiniz. Örneğin Shader, Photoshop dosyası, kanallarımız, klasörlerimiz olabilir. İçinde de layer'larımız mevcut. Bu şekilde de bir bağlantıyı kurabiliriz. Şimdi arkadaşlar shader üzerine konuşalım. Arnold Standard Surface olarak bir tane shader'ımız mevcut. Böylece biz bu kürenin beyaz renkte olduğunu görebiliyoruz. Buraya gelirsem Legacy'de V-Ray materyal mevcut. İstersen V-Ray'e yakın veya V-Ray render motoruna yakın bir materyal oluşturuyorum burada. Daha sonra üç D programa göndererek bu kaplamaları bağlıyorum ve daha sonra da render alabiliyorum. Principled B R D F olabilir veya Vendor Shader dediğimiz Arnold Standard Surface veya Unreal materyal olabilir. Shaders esasında materyal olarak da adlandırabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben bunu silersem gördüğünüz gibi herhangi bir shader'ımız yok ve beyaz bir renk aldı. Yani bunun anlamı herhangi bir shader veya materyalimizin olmaması. Burada yine kaplamalar duruyor. İstersen ben tabii ki bunları silebilirim arkadaşlar. Şöyle silelim hepsini. Sıfırdan başlayalım.
Burada da ön izlemeler mevcut. Current Channel dediğinde de bulunan kanalın ön izlemesini buradan sağlıyor. Current Layer and Below dediğinde de eğer layer'ımız varsa, diyelim on tane layer var. Bütün layer'ları birleştirerek bize sonucu gösterecek. Current Layer derse de hangi layer seçiliyse o layer'ı sadece görüyoruz. Current Paint Target derse de eğer bir paint target'ımız varsa, yani boyamamız varsa sadece onu görebiliyoruz. Şimdi hepsi boş. Gördüğünüz gibi bir checker box mevcut. Şimdi materyali oluşturalım. Materyali oluşturmadan önce arkadaşlar, size şundan bahsetmek istiyorum. Örneğin burada bir V-Ray materyal varsa ve ben bunu oluşturursam aynı üç D Studio Max veya Maya'daki V-Ray materyalin kanalları önüme gelecektir. Birebir neredeyse aynısı çıkacaktır karşıma. Ayrıca diğer materyaller için de aynı durum geçerli. Örneğin B R D F oluşturduğumuzda gördüğünüz gibi Diffuse Color, Specular, Glossiness şeklinde kanallarımız oluşuyor. Bu kanallar dışında da bunların etkisinin ne kadar olacağını gördüğümüz diğer ayarlarımız mevcut. B R D F'i silelim şimdi. Legacy V R materyale geldiğimizde de yine Diffuse Color, Diffuse Amount şeklinde olan kanallarımız mevcut. Gördüğünüz gibi direkt olarak default rengini aldı. Ve bu şekilde geldiğimizde aşağıya shader ile ilgili diğer bilgilerimiz de mevcut. Eğer ben burada herhangi bir şey eklememişsem buradaki rengi alacaktır. Örneğin ben buraya tıkladığımda rengi değiştirirsem gördüğünüz gibi renk yine değişiyor. Yani buradan da standart olarak, direkt olarak, default olarak değiştirebilirsiniz. Ama üzerine kanal eklediğinizde direkt olarak üzerine yazacaktır. V-Ray'i de silelim. Principal B R D F'de yine B R D F'in hemen hemen aynısı, daha gelişmiş bir şekli. Kısacası her türlü render motoruna ayrı ayrı materyallerimiz mevcut. Diğer materyale baktığımızda Unreal mevcut ve Arnold Standard Surface mevcut. Arnold'u seçiyorum ben. Arnold üzerine konuşacağız. Gördüğünüz gibi kanallarımız buraya geldi. Şöyle yukarıya doğru alayım. Ve diğer üç D programda olan esasında kanalların aynısı arkadaşlar. Çok fazla liste var. Tabi bu gözümüzü korkutmasın. Hepsini kullanmak zorunda değiliz. Aşağıda da standart yine ayarlarımız mevcut burada. Örneğin bir subsurface scattering boyuyorsak bunun şiddetinin ne kadar olacağını yine buradan ayarlayabiliyoruz weight değerinden. Ve şimdi kanal oluşturalım. Şu anda sıfır kanalımız mevcut ve layer'ımız yok. Sadece gri bir renk var. Bu rengi de biraz evvel bahsettiğim gibi buradan alıyor. Weight'i düşürürsem bu şekilde gördüğünüz gibi daha çok siyaha çekecek veya tamamen buradaki beyaz rengini alacak. Unutmayın ki arkada bir H D R I mevcut. Ondan dolayı da biraz grimsi gözüküyor. Bu şekilde de açabiliriz. Şimdi kanal oluşturalım. Şimdi arkadaşlar, kanalı oluşturmadan önce şuradaki tuştan da bahsetmek istiyorum. Seçili olan materyali tekrar kopyalıyor ve diğer başka bir objenin üzerine atayabilirsiniz. Silelim bunu. Var olan materyalimizin üzerine çift tıkladığımızda isterseniz ismini değiştirebiliyorsunuz. Ben bu şekilde bıraktım. Kanal oluşturmak için gördüğünüz gibi buradan birçok kanalımız mevcut. Bu sizin gözünüzü korkutmasın. Hepsini tekrar teker kanal oluşturmak zorunda değiliz.
Örneğin Diffuse Weight'e kanal oluşturmak zorunda değiliz. Gelip direkt olarak buradan istersek ayarlayabiliriz. dört beş tane kanalı esasında kullandığımızda genelde sonuca ulaşabiliyoruz. Tabii ki isterseniz daha fazlasını da buradan kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki ikonla buradaki ikon aynı. Yani ikisi de aynı pencereyi açıyor esasında. Şöyle tıkladığımda gördüğünüz gibi aynı pencereyi açıyor. Ben burada isim vermiştim Diffuse kanalı olarak. Ne isim isterseniz onu verebilirsiniz. İsmin herhangi bir etkisi yok. Sadece sizin için tanımlama oluyor. Diffuse kanalı olarak bırakalım. Buradan da eğer isim varsa buradan seçip silebilirsiniz istiyorsanız. Daha sonra da kanalın ismini buradan değiştirebilirsiniz. Buradan kanalın çözünürlük değerini ayarlıyorsunuz. Her kanalı istediğiniz gibi değişik çözünürlük değerini girebilirsiniz. Örneğin Metalness veya Roughness değerini kullanacaksanız, sadece siyah veya beyazdan oluşacaksa bunu iki K oluşturmanın bir anlamı yok. Buraya gelip iki yüz elli altı olarak da oluşturabilirsiniz. Ama detaylı bir boyama yapacaksanız çözünürlük değerinin yüksek olması gerekiyor. Ben iki bin kırk sekiz olarak bıraktım. sekiz, otuz iki ve on altı olarak da renk derinliğini ayarlayabilirsiniz. sekiz bit olarak ben bıraktım. Buradan rengini istiyorsanız default olarak değiştirebilirsiniz. Gri olarak bıraktım. Color Space'e geldiğimizde S R G B olarak kullanacağım. Çünkü renkli bir boyama yapıyorum. Eğer renkli bir boyama yapmıyorsanız buradan Linear'ı seçebilirsiniz veya Raw Data'yı veya Scalar Data'yı işaretleyebilirsiniz. Renkli olduğunda S R G B olarak kullanıyoruz. OK dedikten sonra şu anda kanalımız oluşuyor. Ve bir tane de layer'ımız oluşacak. O biraz evvel gördüğümüz gri renk esasında layer olarak buraya atandı. Burada da boyama işaretini görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi birden çok kanalımız mevcut. Şu anda herhangi bir kanala atanmış durumda değil. Eğer ben kanalı örneğin diffuse kanal olarak oluşturdum. O yüzden ben bunu diffuse color olarak kullanacağım. Hatta bunu diffuse renk olarak değiştirelim. Diffuse color'a geliyorum. Buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi tek bir tane kanalım mevcut. O yüzden sadece onun ismi mevcut. Buraya geldim ve seçtim. Şu anda buradaki shader'ın diffuse color'ına bu rengi, daha doğrusu bu kanalı atamış oldum ve buradaki layer'ı atamış oldum. Buradan ben layer'ı silersem arkadaşlar tamamen layer'ımız boş, boş bir kanal olarak oluşacak. Tabii ki rengi buradan alıyor. Biraz evvel söylediğim gibi. Ama ben buraya layer oluşturduğum an buradaki rengin üzerine yazacaktır. Bu şekilde kanalları oluşturabiliyoruz. Bir tane daha oluşturalım. Örneğin Specular Color oluşturalım. Buraya geldim. Specular Color olarak yazdım. Yine aynen iki K olarak bıraktım. Buraya Raw Data olarak işaretledim. OK dedim. Çünkü siyah ve beyaz olarak boyayacağım. Şimdi buradan oluşturuyor. Ve buraya geldim. Specular Color'ı seçiyorum arkadaşlar. Ve Specular Color Kanalımda oluştu. Gördüğünüz gibi ışık biraz daha küçüldü çünkü rengi grimsiydi. Bu arada dikkat ettiyseniz yeşil noktalar çıkıyor. Bu, bu kanalın aktif olduğu anlamına geliyor. Şu anda hiçbir şey olmadığı için gri olarak. İstersen ben diffuse'u kapatabilirim buradan. Gördüğünüz gibi diffuse'u kapattım. Griye geldi. Şu anda renk eski haline gelecektir. Açarsam da yeni haline gelecektir arkadaşlar. Yani buradan istiyorsam ben kanalı, gördüğünüz gibi ışık gidiyor. Işığı küçülttüm. Kanalı kapatıp açabiliyorsunuz. Böylece bütün kanalları okumak zorunda kalmıyor Mari. Daha hızlı da çalışabiliyor. Bu arada arkadaşlar ben kanalları oluştururken bir hata yaptım. Bunu düzeltmenin yolu şu ikinci tuş. Diffuse renge geldiğimde diffuse kanalı seçelim. İkinci tuşumuz Convert Channel. Buraya geldiğimde Color Space'i tekrar ayarlayabiliyorum. Color datam S R G B ama mask datamı ben otomatik S R G B olarak bırakacağım. Linear olarak da seçebilirsiniz. Yani burada maskeleme işlemleri yaptığımızda maskeleme olan, e, Color Space'i nasıl kullanacağını gösteriyor. Yani iki tane Color Space olarak düşünebilirsiniz bunu. Birincisi boyama, ikincisi de maskeleme olarak. Bunu bu şekilde bırakıyorum ben. Specular'a geldiğimde Convert diyorum. Burada ben S R G B değil, Color'ı, Color datayı yani buradan linear olarak seçmeliyim. Mask datada otomatik olarak bırakıyorum. Daha sonra istersem linear olarak da seçebilirim. Yani bir kanal oluştururken Color datayı ve mask datayı ayrı ayrı belirtiyoruz. Şöyle bir tane daha oluşturalım arkadaşlar. Diyelim Metalness. Buraya gelelim. Metalness dedim. Yine iki K olarak bırakıyorum. Color Space linear olması gerekiyor. Siyah beyaz boyuyorum veya Raw'u seçebilirim. Mask data da otomatik olarak zaten Raw olarak seçilmiş durumda. OK dedim. Üçüncü kanalımızı da oluşturdu. Bunu ne yapacağız? Metalness kısmına gördüğünüz gibi bağlıyoruz ve Metalness bağlantımız da geliyor. Son tuşumuzda tahmin edeceğiniz gibi seçili olan kanalı siliyor arkadaşlar. Bu şekilde silebilirsiniz. kontrol Z ile ben geri aldım. Örneğin bu Channels'tan kanalı silmek istemiyorsunuz ama buradan kaldırmak istiyorsunuz da Metalness'a gelip şuradaki boşluğa tıkladığınızda Metalness kanalını iptal etmiş oluyorsunuz. Ama hala kanalınız mevcut. Sonra kullanmak isterseniz tekrar buradan ekleyebilirsiniz. Ayrıca Quick Channel kısmı var. Buradan direkt çözünürlük değerini giriyorsunuz. sekiz bit mi, on altı bit mi, otuz iki bit mi olacağını buradan belirtip direkt olarak Create bastığımda, şöyle çift tıkladığımda gördüğünüz gibi Quick Channel olarak kendisini gösterdi. Tekrar örneğin Opacity diyelim. İsmi verdim. Direkt olarak kanalı oluşturdum. Yani tekrar buraya gelip tekrar bunların hepsini ayarlamama gerek yok. Daha sonra da Opacity'ye gelip direkt olarak ekliyoruz. Convert'e geldiğinizde de isterseniz de Color Space'i oluşturuyorsunuz. Şimdi biz bunu silelim. Gerek yok. Konuyu çok karıştırmak istemiyorum. Esasında sadece Shaders, Channels ve Layers'a bakıyoruz ama yeri gelmişken de bahsedeyim. Siyah beyaz boyadığımızda genel olarak, yani Specular veya Metalness'ı boyadığımızda Buradan on altı biti seçmemiz gerekiyor. Yani S R G B boyadığımızda sekiz bit olarak kalabilir. Ama raw boyuyorsanız veya linear boyuyorsanız on altı olarak seçebilirsiniz. Bunu biz yine on altı yapalım. Specular Color'a geldiğimizde eğer burada renk boyayacaksak da bildiğiniz gibi artık S R G B olarak değiştireceğiz. Ayrıca kanalla ilgili bilgilere buradan ulaşabilirsiniz. Dersimizin başında örneğin size bahsetmiştim. Çözünürlük değerini değiştirmek istiyorsunuz. Buradan değiştiremiyorsunuz ama sağ tıkladığınızda Resize'e geldiğinizde buradan direkt olarak değiştirebiliyorsunuz. Ve diğer birçok yine ayarlarımız buradan mevcut. Şimdi bu şekilde kanalları bırakalım ve Layer'a geçelim. Layer'e geçmeden önce de şu sağ taraftaki ikonlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü Layers'ta da aynı ikonlar karşımıza çıkacaktır. Daha fazla ikonlar da yine çıkacaktır. Örneğin sekiz bit, on altı bit ve sekiz bit olarak ben bu kanalları kullanmışım. Color Space'ini burada gösteriyor. Ayrıca da buradan yine Layers'ı açabilirsiniz. İlla tekrar bu paneli açmak zorunda değilsiniz. Buradan da istiyorsanız örneğin boyama işlemini yaptınız ve işiniz bitti. Artık bu kanala ihtiyacınız yoksa buradan kilitleyebiliyorsunuz. Şimdi biz diffuse renkte bir tane kanal oluşturalım. Kanal oluşturmak için ilk tuşumuz layer oluşturuyoruz arkadaşlar bir tane. Şu anda boş bir layer bu. İkinci tuşumuza geldiğimizde seçili olan layer'e maske atacaktır. Böylece maskeleme işlemlerini yapıyoruz. Kontrol Z ile geri aldım. Ama birden fazla maske uygulamak istiyorsanız bir sonraki tuşa geliyoruz. Böylece biraz evvel buradaki aynen layer'daki arka arkaya sıra-, sıralayabileceğimiz layer sistemi gibi bir maskeleme sistemimiz çıkıyor. Yani layer'ın içine de biz maskelerle beraber istediğimiz şekli veya istediğimiz rengi verebiliyoruz. Bunu da yine geriye alalım. Bir sonraki tuşumuz ise Adjustment Layer dediğimiz aynen Photoshop'taki gibi renklerle ilgili değişiklik yapmak istiyorsak buradan ulaşabiliriz. Sadece layer bazlı ama daha fazla yapmak istiyorsanız buradan geldiğimizde Filters'tan da yine birçok Photoshop efektlerine buradan ulaşabiliriz. Eğer istiyorsanız aynı maskedeki gibi buradan diyelim ekledik. Brightness ekleyelim mesela. Brightness'ı ekledi. Buraya geldiğimde Brightness'ı açtığımda altta şu anda herhangi bir şey yok. Bundan dolayı herhangi bir etkisi yok. O yüzden biz bir tane hızlı şekilde şöyle bir tane color oluşturalım. Buraya da geleceğiz birazdan. Aşağıya aldım. Bunun rengini de kırmızı yapalım. Brightness'a geliyorum arkadaşlar. Brightness'ı gördüğünüz gibi istediğim gibi oynayabiliyorum. Boş layer'ı silebiliriz şimdi. Var olan color layer üzerine konuşalım. Color'a ya da layer'a maske ekleyebiliyoruz. Mask stack dediğimiz yani birden fazla maske ekleyebiliyoruz. Veya adjustment layer ekleyebiliyoruz. Adjustment stack ekleyebiliyoruz. Örneğin buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi şimdi buraya bu layer'a beraberce İstediğim kadar Adjustment Layer ekleyebiliyorum arkadaşlar. Tek eklersem kanalın üzerine ekliyor. Buradan prosedürel olan kaplamaları ekleyebiliyorum. Örneğin ben buradan color eklemiştim. Prosedürele geldiğimde örneğin Fractal Cloud'u eklediğimde şimdi bir tane daha layer oluşturuyor. Şimdi bunu okuyacak. Şöyle aşağıya alalım. Gördüğünüz gibi prosedürel olan buradan değiştirebiliyorum istediğim gibi. U V'ye ihtiyaç duymayan kaplama ekleyebiliyorum. Bu şekilde buradan prosedürel kaplamaları ekleyebilirsiniz. Burada klasör oluşturuyoruz. Hepsini seçip örneğin klasörün içine taşıyorum. Ve böylece klasör olarak bunu da kullanabiliyorum. İstersem sadece bu klasörü kapatıp açabilirim. Bir sonraki tarafta graph editörü açabiliyoruz veya graph layer'ı açabiliyoruz. Şu anda buna gerek yok. İstiyorsam ben buradan bir tane graph layer oluşturabiliyorum. Şu aşağıda graph editör açıldı. Buna daha sonra bakacağız. Genelde ben graph editörü kullanıyorum arkadaşlar. Layer sistemini pek kullanmıyorum. Layer sistemi de tabii ki kullanışlı. İkisini beraber de kullanabilirsiniz. Ama graph editör daha rahat kullanıma sahip. İstediğiniz şekilde node'ları taşıyarak da bu boyama işlemlerini yapabiliyorsunuz. Bir sonraki tuşumuz ise var olan, seçili olan layer'ı direkt olarak kopyalıyor. Örneğin ben bu grafı kopyaladım. Var olanı veya seçili olanı siliyor arkadaşlar. Bu şekilde tuşlarımız mevcut. Şöyle geldiğimizde biraz daha açalım. Bir sonraki tuşa geldiğimizde Mari ile beraber gelen P B R materyaller mevcut ama ben şu anda Arnold Shader'ı kullandığım için bunu ekleyemiyorum. Son tuşumuza baktığımızda da eğer isterseniz burada layer'a renk verebiliyorsunuz arkadaşlar. Böylece renk kodlarıyla beraberce düzgün olarak çalışabiliyorsunuz. Şimdi biz bu layer'ları silelim. Şöyle gruba geldim. Grubu siliyorum arkadaşlar. Şöyle delete'e bastım. Bir tane renk oluşturalım. Bir tane daha oluşturalım. Color biri örneğin kırmızı yapalım. Bunu kapatalım buradan. Color ikiye geldim. Bunu da mavi yapalım. Şöyle çekelim görüntüyü. Color biri açtım. Gördüğünüz gibi tabii ki kırmızı mavinin üzerine gelecektir. Şimdi Color bir seçiliyken Layer Stack oluşturalım. Bunu da açtım şöyle. Şurada dursun. Buraya bir tane Procedural Fractal Cloud ekleyelim. Gördüğünüz gibi Cloud'a uygun şekilde mavi ile kırmızıyı karıştırıyor. Ben bu şekilde istediğim şekilde maskeleme işlemleri yapabiliyorum. Ve bu şekilde boyama işlemleri ve maskeleme işlemleri yapabiliyoruz.
Son olarak arkadaşlar, niye boş bir layer'e ihtiyacımız var? Bundan bahsetmek istiyorum. Bir tane layer oluşturduk. Biraz evvel söylediğim gibi boş bir layer. Burada boyama işlemleri yapabiliyoruz. Ya da bir herhangi bir kaplamayı üzerine direkt olarak boyayabiliyoruz. Frame buffer işlemleri. Gördüğünüz gibi şu anda ben bir boyama yapıyorum. Sadece bir renkle. Daha sonra da bunu istediğim kanala atayabiliyorum veya istediğim kanalda bu layer'ları boyayabiliyorum. Tabi isterseniz istediğiniz kanallara yine bu layer'ları taşıyabiliyorsunuz. Bu şekilde shader oluşturma, kanal oluşturma ve layer oluşturmayı görmüş olduk beraberce. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle izlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederim.